Evden İpek'le ilgili bir şey çıktı mı?
Bu saatte sana kim mesaj atıyor ya?
Seko işle ilgili bir şey sormuş.
Bu saatte.
E gündüz işlerle pek ilgilenemeyince işte sıkıştırdığımda soruyor.
Ya Bülent Bey bir şeyler olmuş, bir tuhaftı bugün. Fark ettin mi? Hani böyle şey olurmuş ya, öleceği insana malum olurmuş ya.
Yavuz, ne diyorsun ya, saçmalama. Kimse ölmeyecek artık. Herkes yaşayacak. Bu evdeki insanlar bir cenazeyi daha kaldıramazlar. Yavuz, sen normal bir hayatın olsun ister miydin?
Niye bizim hayatımız anormal mi? Yani gerçi doğru biraz öyle.
Bilmem, böyle sıradan bir hayat güzel olurdu.
Yani isterdim tabii de. Nereden çıktı şimdi?
Yani günler geçsin, saatler geçsin, mevsimler geçsin.
Keşke belaya bulaşmadan huzurlu bir şekilde yaşasak sakince. Deli İpekler evimize girip çıkmasa. Güzel olurdu.
Ben hep beni seven birini istedim. Beni anlayan birini. Bir ailem olsun istedim. Çocuklarım. Sıradan bir hayat yaşamak istedim. Sonra seni buldum. İyi ki de seni bulmuşum.
Ben de. Ben de ikisini buldum.
Evet, evlendik. Düğünümüzü yapamadık. Ağır şeyler yaşadık. Ama tüm bunlar geride kaldığında, yeğenimizi yanımıza, kucağımıza aldığımızda senin hayalindeki düğünü yapacağız Meryem. Hiç merak etme. Peki normal bir hayat yaşıyor olsaydık dediğin gibi, bunlar hiç yaşanmamış olsaydı bir çocuğumuz olsun ister miydin?
Şimdi zamanı değil bunları konuşmanın.
Korkuyor musun?
Bilmem.
Meryem, ben seninle her şekilde mutluyum. Bunu bilmeni isterim.
Ben de.